Dolaşıyoruz, merhaba diyelim size.
Allah daha iyi etsin.
Allah razı olsun.
Hayırlı olsun.
Selamünaleyküm. Geçmiş olsun. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolay gelsin.
Hastaneye geçmiş şimdi var.
Saadet Partisi Zonguldak Belediye Başkanı adayı Cem Dereli ilk olarak Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi sağlık personellerini ziyaret etti. Ayrıca Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'ne gelen vatandaşlara geçmiş olsun dileğini iletti.
Nasılsınız, iyi misiniz? Geçmiş olsun. Şükürler olsun. Dolaşıyoruz. Merhaba diyelim size. Geçmiş olsun. Görüşürüz. Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun. İnşallah. Görüşürüz. Sağ olun. Sağ olun. Görüşürüz. Kolay gelsin. Merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun.
Cem Dereli ben. Saadet Partisi Belediye Başkanı adayıyım. Bir merhaba diyeyim istedim. Dolaşıyoruz. Merhaba. Merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Hanımefendi merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Şükürler olsun. Dolaşıyoruz. Merhaba diyelim istedik. Hem hastalarımıza hem çalışanlarımıza. Şöyle bir merhaba deyip Zonguldak'ı değiştirelim diye bir yola çıktık. Daha güzel, daha kaliteli bir Zonguldak'ta hepimiz yaşamayı hak ediyoruz.
İnşallah.
Özellikle gençler, sizler. Zonguldak eskiden çok daha güzeldi bir kent. Fakat şimdi malum Türkiye'nin en sıkıntılı kentlerinden biri. İnşallah değiştireceğiz. Ama oya ihtiyacımız var bunları yapmak için. Desteklerinizle inşallah. Çok memnun oldum. Kolaylıklar diliyorum. Görüşürüz. Sağ olun.
Zonguldak Hastanesi'ne yola çıktık.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Sizden destek bekliyoruz.
Sağ olun. Nasılsın, iyi misin? Aslan kardeşim benim. İyi Allah şükür dolaşıyoruz. Bir merhaba diyelim dedik şöyle.
Hüseyin.
Kolay gelsin. Allah razı olsun. Canımsın. Sağ ol. Görüşürüz. Sağ ol. Selamünaleyküm. Günaydın.
Bir saniye.
Hocam nasılsınız?
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba. Şöyle bir merhaba diyelim istedik.
Sağ olun.
Nasılsınız, ne var ne yok?
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
İyi misiniz? Hoş bulduk. Dolaşıyoruz. Şöyle bir merhaba diyelim istedik. Kurumları geziyoruz bugün.
Tabii.
Siz nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz biz de normal hastane işleri çalışıyoruz.
Allah kolaylık versin. Maşallah çok güzel her yer.
Başhekimimiz toplantıda, o yoğun.
Öyle mi?
Evet.
Çok selamlarımızı, hürmetlerimizi iletirsiniz.
Aleykümselam. İletirim selamlarınızı.
Arkadaşlara şöyle bir merhaba diyelim müsaadeniz olursa.
Tabii merhaba diyebilirsiniz.
Allah razı olsun. Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Görüşürüz. Çok selamlar başhekimliğe de.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Sağ olun.
Hoşçakalın. Sağ olun.
Cem Dereli, Zonguldak'ı değiştirmek için yola çıktık, sizden destek bekliyoruz. Son 10 gün değiştirmek için yola çıktık. Sizden desteklerimi bekliyorum. Az kaldı, heyecanımız yüksek. Zonguldak'ı değiştirmek istiyoruz dedi.
Saadet Partisi Belediye Başkanı adayı merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hanımefendi merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Şükürler olsun dolaşıyoruz. Kurumları ziyaret ediyoruz. Tam gaz devam. Son 10 gün. Sınava yaklaşan çocuklar gibi biraz heyecanımız var. Zonguldak'ı değiştirelim istiyoruz.
Hayırlısı olsun.
Hak ettiğimiz bir yaşam yaşayalım.
İnşallah.
Desteklerinizle, sizlerin oylarıyla inşallah bunu yapabiliriz.
İnşallah hayırlısı olur.
Merhaba diyelim istedik.
Teşekkür.
Günaydın, selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Hayırlı olsun, Allah'a şükür.
Nasılsınız, iyi misiniz? Merhaba. Kardeşim nasılsın, iyi misin?
Siz de iyisiniz inşallah.
Şükürler olsun, dolaşıyoruz. Bir merhaba diyelim istedik.
Başarılar dileriz.
Allah razı olsun. Çok az kaldı. Heyecanımız biraz yüksek. İnşallah Zonguldak'ı değiştirebiliriz.
İnşallah.
Değişim şart.